Tekirdağ ile Süleymanpaşa Yeniköy'de bulunan üç katlı müstakil evimiz iki yüz on iki metrekare arsa içerisinde toplam net iki yüz metrekaredir. Kat kaloriferlidir. Yeniköy orman içerisinde oksijen deposu bir köydür. Süleymanpaşa'ya yirmi kilometre uzaklıktadır. Yamaç paraşütünün en güzel yapıldığı yer olan Yeniköy'de Marmara Denizi'nin ve adaların görüntüsü harika bir manzara oluşturur. Köyün ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıdır. Köyde içme suyu şebekesi, elektrik ve sabit telefon, internet hattı mevcuttur. Yeniköy'deki müstakil evimize girdiğimizde girişte bir adet banyo, tuvalet mevcut. Bizi bir salon karşılıyor ve eşsiz orman manzarası. Salonun yanında hemen iki adet oda. Ufak oda on iki metrekare, diğer oda on dört metrekare. Merdivenler aşağı iniyor. Buradan yukarı çıkıyor. Bu giriş kat salondaki balkonun terasın manzarası. Merdivenle yukarıya çıktığımızda bizi geniş bir oda karşılıyor. Çatı katındaki manzaramız. Giriş kattan alt kata indiğimizde mut-, bizi mutfak karşılıyor. Geniş bir mutfak, aynı zamanda salon. Mutfağın bulunduğu kattan direkt kazan dairesine, kat kaloriferine ulaşabiliyorsunuz dışarıya çıkmadan. Geniş bahçemiz, çardağı, barbeküsü. Yan taraftan kazan dairesine ayrıca girişi var. Binamızın dıştan görüntüsü. Harika bir manzara.
Karşımızda Marmara Adası.